Merhaba arkadaşlar, ben Tanrı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir parkur map ile karşınızdayız arkadaşlar. Ayrıca bu parkur map'in açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan indirip siz de parkur yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bu video özel şöyle bir üç like istiyorum. üç like geldi an başka video çalışacağım ve hemen başlayalım. Arkadaşlar şu kurallardan başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Alp. Hayatta kalma modunda oynayayım. Hayatta kalma modu şöyle oluyor galiba. Tamam. Aynen. Size bir parkur map hazırladım. Hile yapmayın. Hile yaparsanız eğlencesi kalmaz. Tamam. Bölüm sonunda ritmi bulacaksın. İyi eğlenceler. Tamam. Ee, şuradan başlayalım. Bulantı verdim. Kolay ama zor. Hadi hop. Tamam. Hop. Oh Allah. İnşallah düşmeyiz. İnşallah düşmeyiz. Tamam. Tamam. Geçtim. Kaydet noktası. Kaydet. Aynen. Bu, bu ne? Canın gittiyse bas. Süt büyüğüne gitmesi için süt suyu şey yapıyordum. Tamam. İçelim, süt iyi geliyor değil mi? Aynen. Şimdi alt kere aç kapı ve gelen merdiveni bölümü geç. Şöyle bir, iki, üç. Tamam, gel gel. Aynen. Şöyle e, şey yapalım. Evet. Evet. Şimdi şuradan atlıyoruz. Körlük. Ya. Benimki kör atlama. Kör atlamayı hiç sevmiyorum. Körlüğü özellikle Minecraft'ta hiç sevmiyorum. Tamam, inşallah düşmeyiz. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şurada sandık gördüm sanki. Aynen görmüşüm. Altın külçesi verdi. Niye altın külçesi verdi? Şunu bir al. Ondan sonra şunu şurada. Tamam. Niye altın külçesi verdi ki? Neyse. Şimdi buyur, süt iyi gelir. Tamam. Ve tamam. Bakalım şimdi çıkıyoruz. Çık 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 çık. Hmm. Tek hak bölüm. Bu bölüm için gerekli. Deri bot. Niye? Buradan atlarken. Abi. Tamam. Kaydet noktası şurada var. Ha, evet. Allah'ım. Ah tamam, atladım. Çok kolaydı. Çok kolaydı. Bir daha atlayalım. Hop. Bir daha atlayalım. Hop. Tamam, çok kolaydı. Neyse, sıradaki etap bilgi de, de olacak. Ee, şurada altınlarımız var. Bu arada arkadaşlar dın diye ses geldiyse tabletten geldi. Evet, on beş tane altın var. Bölüm dört, bir ve geç. Tamam. Kaydetme noktası. Bas. Şunu da basalım da. Tamam. Merkezde kaç C D var? on bir, on iki. Şimdi arkadaşlar benim en e, on bir bana biraz e, kötü bir rakam olarak geliyor. on iki biraz güzel geliyor. Arkadaşlar büyük ihtimalle on iki tane var. Çünkü arkadaşlar on bir biraz az değil mi? Yani biraz çir-, çirkin geliyor bana. Neden bilmiyorum ama ee, Ben on iki diyeceğim ya. İnşallah doğrudur. Bakalım. Doğru galiba. Aynen doğru. Tamam. Bölüm beş. Büyük sıçrayış. Burada sandıklarımız var ve her zaman gibi altın. yirmi ve yirmi beş tane altın aldım. İksir iç ve sıçra kayıt noktası kaydet. Bölüm ve sıçrayış. Ha, buraya sıçrayacağız. Tamam. Sıçralım iksiri. Bak. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Bunun sebebi e, videoyu düşünemem yani ne çeksem diye. Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Bölüm altı koşmak lazım. Kaydet noktası basalım. Ne oldu lan? Ok attı. Ha, şunlara basa basa gideceğiz. Arkamızdan ama oklar geliyor. Tamam. Şu altın köşelerimi alalım. Şunu da alalım. Ha. Şimdi hadi bir dakika hadi bakalım. Geronimo. Allah Allah. Tamam, çok güzel. Tamam. Bir daha beni vuramayacaksınız. Parkur Map ikide görüşmek üzere. Oyun bitti. Rütbeler rütbeler. Hoşçakalın. beş altın topladıysan ezik. on altın topladıysan ecemi. on beş altın topladıysan acemi lideri. yirmi altın topladıysan normal. yirmi beş altın topladıysan tecrübeli. otuz altın topladıysan elit. otuz beş altın topladıysan kral. kırk altın topladıysan efsane. Şimdi bizim otuz beş tane var. O zaman kralız. Aynen. Tamam. Öbür beş tane nerede ki acaba? Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Bunun bir daha çirkin gelmesini istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi arkadaşlar. Dediğim gibi bu özel, özel şöyle bir üç like istiyorum. Arkadaşlar e, yorum yani yorumlar arkadaşlar ne tür videolar istediğinizi yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz.